Melo. Melo. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başlattığı Yeşil Kalkınma Devrimi'nin gerektirdiği yapısal dönüşümün rehberliğinde orta ve uzun
Melo. Bak şimdi bak. Bana bak. Ben sana daha önceden de bahsettim.
planlarını, uygulamalarını
Birisi geldi. Kafesine elini soktu. Ben dedim ki sokma, ısırır. İlk başta ısırma, tamam mı? Eğer kafesine eğer bak kafesine böyle tak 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 vurursa başını böyle eğ, seni severken yavaş yavaş git onu ısır.
Güvenli olmayan sızdığında kredi kartı
Benden sana izin. Hiçbir şey demeyeceğim. Daha önceden milleti ısırıyorsun diye sana ceza veriyordum. Ceza falan da vermeyeceğim. Tamam mı babam?
dijital ortamlarda yer aldığında.
Kafesine vuran olursa ısırabilirsin. Hiçbir şey demeyeceğim, söz. Tamam mı babacığım? Gel. Çok garip melom. Gel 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 gel.